Kapalı oturumda ne söylediğinizi açıklamayız ama söylemediğinizi ifşa ederiz dedik. Tam da dediğimizi yaptılar. Bir kelime sizin bilmediğiniz, bizim bilmediğimiz bir şey anlatmadılar. İsrail Türkiye'ye saldıracak diyemediler. Kanıtını ortaya koyamadılar. Etrafından dolaşıp ne biliyorsak onu baştan anlattılar. Söz vermişlerdi. otuz Temmuz iki bin üçte kredi kartı sözleşmelerini damga vergisinden muaf yaptılar. yirmi bir yıl sonra tüm kredi kartlarının yüzde ellisinden her isteyene istemeyene kart veriyorlar. Sormadan limit arttırıyorlar ve tüm kredi kartlarının yarısından yirmi bir yıl sonra yepyeni bir vergi alıyorlar. Vergi neyden alınır? Kazanandan alınır. Kredi kartını veren banka mı kazanıyor, alan vatandaş mı kazanıyor? Krediyi çekecek, çekmemiş, limit vermiş, kendi kendini arttırmış, alışveriş yapandan da değil, yapma ihtimali olandan vergi almaya kalkıyor. Ama Türkiye'nin en büyük karlarını eden bankalara değil, kredi kartından kendini döndürmeye muhtaç vatandaşın gırtlağına çöküyor. Buradan şunu söylüyorum. Bu kredi kartlarından bu yedi yüz elli lira parayı kaldı ki şöyle yapmış. Ocak geldiğinde yüzde kırk mı enflasyon, yeniden değerleme. Yüzde elli de arttırma imkanı var, yüzde altmış. yedi yüz elli lira artacak, yüz bin limiti artmayacak. Herkesin kartları bir, bir buçuk yılda bunun üstüne çıkacak, tüm kartlardan alacaklar. Şimdi yapılmayan alışverişten vergi almaya kalkan Deli Dumrul'a diyorum. Bu vergiyi, bu parayı alamazsın, alamayacaksın. Onu o taslaktan öyle ya da böyle çıkaracaksın.